Sadakat Hanım yapmayın. Yapmayın ne olur. Yalvarırım yapmayın. Yemin ederim kimseye bir şey anlatmayacağım.
Durun! Ne olur durun Sadakat Hanım, yapmayın.
Aliye. Boran nasıl öldü?
İyi ki doğdun Zerrin.
Şimdiye kadar hep suçladın beni kaçtım diye. Kaçmıyorum işte bak. Şimdi de sen kaçma.
Kırın kapıyı.
Alo!
Şahin oğlum bak sen kendinde değilsin. Ben onun burada kalmasına müsaade eder miyim?
Sen zalim değilsin ki. Cihan çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettin onu.